Söz söylediğinizde diyor yakınlarınız bile olsa adil olun. Söz söylediğinizde yakınlarınız bile olsa adil olun. Yani en yakınım diye savunmaya kalkma diyor Allah. Bir, bir, bir başka ayette ne der biliyor musunuz Allah-u Teala? Sakın hainlerin savunucusu olmayın. Bir insan hainlik yaptıysa hain diyeceksiniz. Sen yaptın, sen hainsin diyeceksiniz. Ama çok basit bir örnek vereceğim. İki çocuk mahallede oynuyor, kavga etmişler. Bir bakıyorum çocuklar barışıyor, anneler birbirine girmiş. Niye? Senin çocuğun benim çocuğuma vay böyle nasıl yapar? Ya yapmış işte çocuk. Hem biliyor musun kimin doğru, kimin yalan söylediğini? Kardeşler arasında. Onun için lütfen tartarken doğru teraziyle tartın. Ve en yakınınız bile olsa yalan söylemeyin, yalana da şahitlik yapmayın. Yalan söyler misiniz diye soruyorum. Kardeşler, ben reklamımı Müslüman kitleye veriyorum. Bana gelenler, ben Müslümanım diyenler ne diyorlar biliyor musunuz? Gerektiği zaman söylerim hocam. Gerektiği zaman. Böyle kulağım şişiyor o anda. Acaba ne zaman gerekiyor? Çok merak ediyorum. Ne zaman? Bir okka, bir, bir kilo, beş kilo, beş litre cehennem lazım. İster misiniz? Yalan ile iman bir arada bulunmaz diyor Allah Resulü. Zina edebilir, hırsızlık edebilir, yalan söyleyemez. Diyeceksiniz ki hocam biz böyle büyümedik. Öyle büyümediysen toprağını değiştir kardeş. Göç et o zaman. Değiştiremiyorsan gönlünde göç et o zaman. O toplumdan ayrıl. Yalan söyleyen toplumla birlikte yaşamak zorundaysan, gidecek yerin yoksa, yoksa seni kabul edecek bir Habeşistan, yoksa bir Medine, yüreğinde Medine'ye taşın kardeş. Ama yok, işimize gelince kıvırmak çok kolay. Adı da pembe yalan. Nesi pembeyse bence simsiyah. Öyle siyah ki kalbimiz kararıyor. İnanın çocukların beti benzi atıyor da büyükleri korkutmayı başaramıyorum. Onun için diyorum bakın yedi yaşına kadar hemen böyle kalp çiziyorum ben ama yedi yaşına kadar tutuyor. yedi yaşına kadar kalp çiziyorum böyle, odamda tahta var. Diyorum ki her yalan söylediğinde burada bir kara nokta oluşacak biliyor musun? Bakıyor çocuk böyle korkarak. Sonra diyor, sonra diyor o noktaların sayısı arttıkça, devam ettikçe kalbin kararacak. Sonra kalbin kararırsa artık iman etmezsin. İman edersen etmezsen de cehenneme gidersin. Hiç cenneti göremezsin. Hey diyor. İnanın kaç çocukta yaşadım bunu.
Büyüklere diyorum ki sen Müslüman mısın kardeş? Evet ama hocam ne yapayım, şartlar öyle gerektiriyor. Daha yok. Daha üçüncü cümle söylemeye gerek var mı? Yok. Bence yok yani. Ben seni zorla karınca yapamam. Ağustos böceği gibi saz çalıp oyna bakalım nereye kadar. Oyna bakalım, bu konser elbet bitecek. Elbet bu konser bitecek kardeşler. Ve benim dosdoğru yolumdan başka yollara da uymayın diyor Allah. Dosdoğru yolum diyor. İslam yolu için Allahu Teala benim dosdoğru yolumdan başkasına da uymayın diyor.